Hadise dün klip çıkarmış. Yeni bir klip Murda ile beraber.
Evet. Teaser'ı yayınlamıştı beş gün ya da dört gün önce. Dün akşam da klip geldi.
Hı hı.
İzleyebildin mi?
Ee, izledim. Şimdi biliyorsunuz YouTube'da olduğumuz için onu söyleyelim. Bazen e, bize ait olmayan görüntülerden dolayı telif yiyebiliyoruz. Bazen videolar gidebiliyor. Onun için biz bugün garantici bir şey yaptık. Bir takım fotoğraflar da var. Klibin tamamını veremeyeceğiz. Bir kere hayırlı olsun. Hadise ve Murda'ya yeni klipleri. Evet, yani klibin tamamını zaten Hadise birazcık Instagram'da da paylaşmış.
Tamam, doğru zaten.
E, artık YouTube'da da tamamını izleyebilirsiniz. Az önce bahsettiğim teliften dolayı her şeyi kullanabiliyoruz. Ama klibe hakimiz. Şimdi kliple ilgili detayları aktaracağız.
Evet. Şimdi klip Hollanda'da çekiliyor. Ee, girişte bir film tadında hissediyorsun. Önce Hadise ile Murda bir konuşma gerçekleşiyor. Düğünde karşılaşıyorlar. Bunlar önceden iki tane sevgili.
Hı hı.
on yıl öncesinde. on yıl sonra düğünde denk geliyorlar. İkisi de nikah şahidiymiş bu arada.
Hı.
Evlendikleri arkadaşının. Ondan sonra Murda Hadise'ye dokunuyor. Ha, Hadise dönüp Önder diyor. Adı Önder Murda'nın.
Gerçek adı o mu? Ha, klipteki.
Hayır, gerçek adı Önder.
Aa, öyle mi?
Evet, evet.
Bilmiyordum ben. Önder.
Önder yapıyor böyle. O da Hadise diyor.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Ben de buradayım, sen de buradasın falan. Böyle bir konuşma gerçekleşiyor.
Hadise ve Önder olarak başlıyorlar. Yani gerçek...
Evet, Hadise ve Önder gerçek isimleriyle başlıyorlar.
Ha, tamam. Peki.
Ondan sonra böyle tabii Murda kötü oluyor, Hadise kötü oluyor. Bu giriş Britney'in de Criminal şarkısının girişiyle aynı.
Nefis tespit. Bravo.
Tespit, evet. Ona bakalım bir sonra klibi yorumlayalım.
Tabii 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 tabii.
Britney klip diye.
Yavrum teknolojiyle imtihanını görüyoruz şimdi. Evet. Ben hiç dokunmuyorum bile farkındaysanız.
<laughs> Ya Jess ya.
Evet. Burada da böyle ön bir mizansen var.
Burada Britney, evet, mizansen var. O da Hadise de aynen dönüyor. Saçı makyajı da birazcık benziyor.
Ne enteresan ya.
Tabii onlar daha agresyonu yüksek bir giriş yapıyorlar.
Benzetin.
Onlar daha tatlı yapıyorlar. Hadise mutlu. Önder yapıyor böyle.
Hı hı.
Ondan sonra klip farklı boyuta geçiyor.
Nerede çekilmiş?
Hollanda'da çekilmiş. Şimdi klibi gösteremediğimiz için mesela Hadise'nin Sıfır Tolerans şarkısı hepimiz çok iyi biliyoruz. Klibi de, hatta klip biliyorsun yasaklandı R T Ü K tarafından.
Evet evet. Hı hı, hatırlıyorum. Hatır, çok iyi hatırlıyorum o, o, o anları, o dönemi.
Onda da böyle bak, bu Britney'inki, bu da Hadise'ninki.
Hı hı.
Küvet pozları da aynıydı.
Hı hı.
Bazı şeyin Britney'in de böyle kolyeleri falan vardı boynunda.
Evet.
O, onlar da limuzine giderken önce konser sonrası tartışıyorlar, eve geliyorlar. Adam galiba kıskançlık yapıyor. Hadise kırıyor bir yerleri. Bak Britney de üstte kırıyor falan.
Yok, kare kare aynı reklamcıların storyboardlarında olduğu gibi çok güzel aktarmışlar.
Evet.
Evet.
Evet. Kare kare.
Net görülüyor.
Net görülüyor. Bak aynı ayağın tekme atması, ayağın tekme atması, adamın tekme atması, limuzinde oturmaları, küvet pozları.
Aferin sana. Çok iyi. Çok iyi. Tespit.
Bravo.
Yani şimdi bu da tartışılabilir bu arada. Hani, hani böyle esinlenmek olabilir.
Araknofobya diyorsun. Esinlenmek. Peki.
Ama bunu biraz böyle fazla yaptığın zaman dikkat çekiyor.
E çekmiş. Çünkü yani bu ülkede Britney Spears'a da hakim olanlar var.
Evet.
Mesela sen gibi.
Evet.
Ee, bir takım şeyler hafızamıza o fotoğraflar giriyor. Yenisini gördüğümüz zaman eşleşiyor zaten onlar.
Eşleşiyor. Çok güzel söyledin.
Evet, ha diyoruz ki biz bunu nereden hatırlıyoruz? Meğerse Britney Spears gibi olabilir. İlk defa gördüğüm bir şey değil bu. Yani bizim bir şeyin e, adaptasyonunu veya uyarlamasını yapmamız zaten bizim alameti farikamız. <laughs> Biliyorsun bizim ülkemizde böyle bir durum vardır.
Hemen.
Ha, yapılmışı var. Amerika'yı baştan keşfetmeye ne gerek var? Aynısını yapalım, bitti gitti gibi bir kafa var.
Bitti gitti.
Biz demiyoruz ki birebir çalıntı ama esinlenmeler var dediği gibi.
Bir kafa var, evet.
Bakın fotoğrafları da çok güzel Yağmur zaten derletmiş buraya.
Evet. Şimdi şarkıyı e, sosyal medya ikiye ayrıldı. Klibi herkes çok beğeneceğiz. Klip film tadında. Zaten Murda'nın böyle bir yanı var. Neydi ilk şarkısı? Baby İmdat'ta da çok güzel bir klip çıkartmışlardı.
Hı hı.
Domdom kurşunu bile yapmıştı ıstıyla.
Evet.
Bunlar güzel detaylar bence. E, bu klip yine çok güzel ama Hadise'nin kıyafetlerini hiç beğenmedim. Çok alaturka.
Heh, başka yere geçtin.
Hadise'ni hatırlıyor musun? Reza olaylarında da seninle böyle bir imgeleme yapmıştık. Alaturka bir yanı var Hadise'nin.
Hı hı. E, evet bizden çünkü. Yani Türk. <laughs> Turka evet.
Ama şimdi e, niye mesela atıyorum nasıl buraya söyleyebilirim?
Sivaslı.
Bence Hadise'nin Avrupa'da görmüş bir insan olarak, doğmuş bir insan olarak daha vizyoner bir yanı olabilir diye düşünüyorum. Kıyafetler olsun.
Tamam.
Mesela hatırlıyor musun? Bu kıyafetini eleştirmiştik. Parıltılı yarım büstiyerli eteği.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Meğer klipte giymiş bunu.
Evet evet. Hmm, ondan dolayı bu. Bu fotoğraf servis edilmiş.
Ondan dolayı. Evet.
Tamam.
Mesela on yıl önceki hallerini veriyorlar klipte. E, Hadise de orada bir cin giymiş. Bir tane üzerine bambur tarzı mont giyiyor. Beline de böyle arkaya aksesuarlı bir şey takıyor.
Hı hı.
O da çok demode. Tam on yıl öncesini veriyorlar ama on yıl öncesini veriyorsan Hadise daha genç yapabilirsiniz. Hadise ile Murda on yıl önce de aynılar. on yıl sonra da aynılar.
Çok iyi anladım. Ha, yani ne stil diyorsun ne o dönemin dokusu pek bana on yıl öncesi gibi hissettirmiyor diyorsun.
Değil.
Tamam.
Düğündeki makyajı da aynı. on yıl önceki görüntüde de makyajı aynı.
Çok iyi anladım. Arada bir silseydiniz be kız. Yani yeni bir makyaj yapılabilirdi.
Yani veya Hadise'yi böyle bir daha genç gösterebilirdiniz. Daha nötr bir makyajla, ne bileyim daha böyle on yıl öncesinin tarzı, doksanlar.
Yapılır ya, C G I diye bir şey var artık yani gençleştirebilirler insanları. Makyaja gerek yok bile artık.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Plastik makyajlarla da yapabilir bu.
Veya işte bilgisayarla. Evet.
Bilgisayarla. E, her şey hani detaylar önemli. Madem bu kadar efor veriliyor, bu klip üç günde çekilmiş.
Oo, genelde üç saatte falan çekerler bir klibi çünkü.
üç günde çekilmiş. Evet, üç günde çekmişler.
Çok iyi bilir insanlar.
Belki Şey, Murda Hollanda'da yaşıyor ya. Kendi yerinde olduğu için iki gün gezdirmiştir onları. Hani esnek takılmış olabilirler.
Doğru.
Gidelim buradan da.
Ha belki bir gün çekildi ama iki günde takılındı diyorsun.
Belki ya da yarım, yani üç günde çekildi denildi ama
O da olabilir. Orada çalışma saatleri falan vardır. İnsani şartlar vardır.
evet.
Bizim gibi değildir çünkü o işler. Bu kadar çekiliyor derler. Öyle her böyle koyduğun sokakta falan kamerayı falan koyamazsın. Orada başkadır. Tahmin ediyorum.
O, evet, değil mi?
Kurallar vardır abi.
Kurallar vardır.
Tabii ki.
Şimdi bu detaylar bence yabana atılmamalıydı diye düşünüyorum.
Çok iyi yakalamışsın.
Ee, ve üçüncüsü de fotoğrafta,
Bu çok hızlı geçen bir şeyimiz. Çünkü senden başka duymadım bunu yakalayanı.
hatta burada da vardı, teaser'ın sonunda da vardı.
Tamam, okey.
Böyle hızlı bir şey geçiyor. Mesajda vermişler. Seçimle alakalı taraflarını belli etmişler onlar da.
Evet, bu da olabilir veya bir kalp emojisi olarak da algılanabilir mi?
Göndermelerini yapmışlar.
Yani bir siyasi gönderme mi diyeyim düşünüyorsun?
Şu an bence kesinlikle siyasi gönderme.
Dönemsel olarak baktığında ağırlık bu.
Evet bu.
Siyasi gönderme diye düşünülmesi çok net.
Çok net. Çünkü bu ikonik bir e, emoji oldu ya, öyle söyleyeceğim.
Tamam. Doğru.
Ve bu reggaeton tarzı bir müzik.
Evet. Tarzı bu, türü bu.
Latin türü bu.
Hı hı.
E, Latin müzikle hip hop'u birleştiriyorlar.
Harmanlanmış.
Harmanlanmış hali.
Nefis.
Zaten bunu Murda hep yapıyor. Şarkının müziği çok güzel. Ama e, sözlerden etkilenemedim. Bazı sözleri de anlayamadım. Hadiseye bu tarz gidiyor mu gitmiyor mu çok aradayım. Sence? Senin daha kulağın iyi bizden.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Ama yapıyorsun.
Yani hadiselerin, işte hadise külliyatına çok hakim değilim.
Hı hı.
Ama e, benim de o çok popüler şarkılardan yola çıkarak tek şunu söyleyebilirim. Beni düzeltin yanlışım varsa.
Hı hı.
İlk defa mı ototune kullanılıyor hadisede? Daha önce ototune denilen bu teknolojiyi kullanıyor muydu? O da genelde çıplak sesini çok iyi bilirim.
Evet, gene Murda ile yaptıkları Baby İmdat'ta vardı.
Ha tamam, bu hip hop, rap, reggaeton diyorsun falan, onların belki hani müzik tarzında olan bir sistem, bir teknoloji olduğu için hadise de nasiplenmiş ama normalde hadiseyi ilk defa ben ototune'lu duydum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yakışmıyor hadiseye sanki.
Normalde çıkar. E yani sadece şaşırttı beni. Normalde o e, zaten iyi bir ses.
Sesi, tınısı, tınısı güzel.
Yani detone olacağını düşünmüyorum. Evet. Ama e olmaz tabii yani.
Detone olmaz bence de, değil mi?
O ben ben çok e, çıplak sesle hem de ne?
O Ses Türkiye'den de biliyorsun. Evet.
Hem de provalarını da dinledim.
Hı hı.
Çıplak sesle spontane düetlerini de seyrettim.
Hı hı. Hı hı.
Yani şarkı söylemeyi tabii ki biliyor hadise.
Tamam. Ee, o yüzden bu tarz güzel. Evet, dünyada zaten son dönemlerde, son yıllarda popülerleşmiş bir müzik türü ve Murda bunu güzel yapıyor. Ama Hadise ben bu tını mı diyeyim, tarzı mı diyeyim yakıştıramadım. Anlayamadım ne söylemek istediklerini.
Biraz göreceli bir şeyden bahsediyorsun tabii.
Evet, göreceli bir şey.
Sevenler seviyordur.
Beğenen var, beğenmeyen vardı. Ama ben ne Baby İmdat'ta da çok böyle wow etkilenemedim.
Mutlaka.
Bunda da müzik çok güzel. Her yerde çalsın, oynarım.
Hı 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 hı.
Ama böyle söyleyerek story atabilir miyim? Ben onu düşünüyorum. Atamam.
Çok iyi anladım. Ben sadece bir iki cümle çok güzel hazırlanmışsın.
Hı hı.
Nefis bir dosya getirdin.
Hı hı.
Özellikle hani kare kare fotoğraflar, Britney Spears benzetmesi, müzik tarzı, geçmişleri, hikayesi o kadar güzel anlattın ki. Şöyle ki <clears throat> Şimdi daha önce de söyledim. Bizde Amerika'yı baştan keşfetmek ne gerek gibi bir cümle vardır. Hiç sevmem. Çünkü Türk'ün de ciddi pratik bir zekası vardır ve bizim de gençlerimizin harikulade bir görüşü ve vizyonu vardır.
Hı hı.
Ama şurada hak vermek gerekiyor. Şimdi Türkçe söylenen bir şarkı.
Evet.
Evrensel değil, İngilizce veya başka diller kullanılmıyor.
Hı hı.
Bu bağlamda zaten hedef kitle Türkler.
Hı hı.
Gerek Avrupa'daki Türkler, gerek işte dünyada nerede yaşıyorlarsa ve Türkiye'deki Türkler. Bu bağlamda hani makyaj, saç, e, oyunculuk stili, işte orada kullanılanlar, şunlar bunlar falan filan hani Türkiye'ye ve Türk izleyicisine göre yapıldığı için anlayabiliyorum. Bir de bizde şöyle bir şey var. Ya Britney Spears yapmış, şu kadar rating almış, sallıyorum. Hı hı. Veya bir televizyon formatı zamanında dünyanın şu kadar ülkesinde şu kadar rating almış. Aman ne yapalım? Adapte edelim, uyarlayalım. Yani Hadise bunu yaptıysa da ilk defa yapılan bir durum değil. Herkes bir, bir şeyin çakmasını yapıyor.
Evet.
Çakma demeyeyim, ayıp etmeyeyim ama hadi öyle diyelim.
Esinlenme diyelim.
Ama kare kare olduğu zaman da başka hikaye oluyor tabii.
O
Yani bayağı
on iki saatte yüz kırk bin izlenme var şu an.
iyi midir bu?
Çok değil.
Genelde daha yüksek oluyorlar değil mi?
Daha yüksek oluyorlar, evet.
Sen hep söylersin müzisyenler için.
Evet. Bu şarkı,
Senin böyle bir, bir milyon kıstasların var bir günde iki günde.
evet, müzik gibi kısa içerikler çok çabuk izlenip çok çabuk trende girip paylaşılıyor da herkes tarafından hızlı bir algoritma yakalayıp hop trendlere giriyor.
Paylaşılıyor da hemen hızlı hızlı farkındalık oluyor. Doğru.
Bir de Ahmet'in kanalına katılıyordu ya, o burada mıydı? Yoksa buradan da gösterebilirim.
Bu Kayra mı?
Evet, Kayra'nın YouTube'da bir içeriği var, yeni başladı.
Ha.
Ona da hayırlı olsun diyelim buradan.
Tamam.
Ve Murda'ya konuk almış. Murda bu Baby İmdat'la ilgili bir ufak bir beyanı var. Dinleyelim onu da.
Tabii.
Deneme bu arada.
Aynen.
Yani farklı, hep böyle farklı şeyler dediğimizde çok
Dat'ı çıkarmak büyük bir riskti. Bütçe olarak klibine bugüne kadar yaptığım en pahalı klip.
Hmm.
Büyük risk aldım orada. Hatta Hadise'ye de dedim bu hani bundan aman aman bir hit değil ama bu
Hmm.
Özel bir yeri olacak.
evet bu bir yenilik getirecek. Bu bir statement bu şarkı.
Hı hı.
Yani bu şarkıyla biz eğer istediğimize ulaşabilirsek bundan sonraki yaptığımız şeyler daha çok çok daha kolay kabul edilebilecek bir e, kıvama getirir bizi.
Statement.
Bayağı bir kısa film çektiniz aslında.
Tabii işte Hadise de sağ olsun sürekli her zaman full güven verdi benim vizyonuma.
Yani benim anladığım şundan şu, Murda e, biliyor.
Evet.
Yani nasıl bir reaksiyon alacağını biliyor ama bir riske giriyor.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla Türkiye'de müzik türünü değiştirmeye çalışıyor.
Evet. Bir duruş sergiliyoruz diyor.
O yüzden saygım çok sonsuz. Zaten Murda'yı ben çok seviyorum. Şarkılarını çok seviyorum. Her, hemen hemen her şarkısını severim, dinlerim. Ama e, Hadise'nin de ona bu yönden destek olup desteklemesi, yani mesela Hadise'nin oyunculuğu çok iyiydi klipte.
Hı hı.
Ay bunu konuşmadan geçemeyiz. Mükemmel oynadı. Bir giriş yaptı.
Bak Hande Erçel'den iyi oynuyor.
<laughs> Yine geldi Hande masaya bir şekilde. Evet.
Yemin ediyorum Hande Erçel'den iyi oynuyor. Bir, bir giriş yapıyor böyle Hadise.
Tamam.
Sanki dersin gerçekten Murda'yı görünce şok olmuş. Önder deyişi var.
İyi bir bakış yani.
Mükemmel.
Tamam.
Yani Hadise gerçekten klibe yakışan. Aurası yüksek, enerjisi yüksek. İkisinin de uyumu çok iyi. Zaten klipte de en sonunda şey kalıyor. Hadise artık yanındaki erkek arkadaşının koluna giriyor ve gidiyor Murda böyle yüzünün yüzünün arkasından bakıyor. Muhtemelen devamı gelecek. Bu böyle seri yaratıyor. Ben risk alan insanları çok seviyorum. Bir şey denemeye, yapmadığı bir dalı deneyen insanlara sonuna kadar da desteğim.
Çok güzel.
Risk almak bence bu hayatta en güzel şeylerden biridir.
E tabii yol açmak istiyorsan risk alman gerekiyor.
Evet.
Peki.
O yüzden tebrikler. İnşallah daha iyi izlenmeye ulaşırlar.
Aynen, tebrik ediyoruz. İkisi de aynı yerlerden besleniyorlar. Sonuçta hani tamam onlar bizim çocuklar ama biri Hollanda, biri Belçika kültüründe, Avrupa kültüründe bildiği için aslında çok güzel bir ikili olmuşlar.
Ay,
Aynı lisanı konuştuklarını tahmin ediyorum. Bu yüzden de bir ruh birlikteliği olmuş geçti.
it, evet. Katılıyorum. Bir de e, klibin çekildiği anda bizim bir takipçimiz vardı.
Hı.
O alanda üç gün boyunca o da oraya şahit olmuş. Bir iddiası var ama şimdi benim gözle gördüğüm bir iddia değil. Ama üstü hemen kapalı bir söyleyelim.
Nedir?
Diyor ki Murda çok tatlı, çok şeker ve e, bizlere çok iyi davranan biriydi. Zaten bizim buraya da geldi. Murda biliyorsun.
Nereye?
Çekime geldi Soğuk Savaş'a.
Öyle mi? Haberim yoktu.
E, ekibe de sordum.
Tamam.
Herkes aynı şeyi söyledi. Gerçekten Murda çok çok sıcakkanlı, evet mütevazı bir insan.
Sıcakkanlı, mütevazı, tamam. Olması gereken bu zaten.
Ama hadiseden bu reak, elekt, elektriği reaksiyonu alamamışlar.
Elektriği.
Ee, biraz daha ukala ve soğuk davranmış.
Tamam.
Yani bana şunu söyledi kadın. E, gözümle gördüğüm bir şeydi. Onunkini söylüyorum. Hadise göründüğü gibi değil dedi.
Hmm, anladım. Biraz snob mu gelmiş?
Snob gelmiş.
Tamam. Yani çok iyi anlıyorum. Kültür olarak da farklılar. Kültür farklılığından şundan bahsediyorum. Şimdi hip hop, R and B, ne bileyim ben o tarz müzikler, reggaeton veya benim bilmediğim yeni neslin yeni icatları biraz underground yani yeraltı müziktir. Hı hı. Yani o biraz daha böyle sokak müziğidir ve sokak lisanı vardır. Bu yüzden de kültür öyle gelir. Hı hı. Yani o, o kültürle devam eder hayata. Zaten hani tam tersi olunca da millet yemez. Kardeşim hiç uyuşmuyor senin müzikle söylemlerine, hayat tarzın. Öteki de popstar. Şimdi öyle alıştırıldı o.
Evet.
Anladın mı?
Hmm.
Öyle alıştırıldı o.
Güzel bir yerine yakaladım.
Kraliçe gibi alıştırıldı.
Tamam.
E şimdi o alıştığı şeyi de bir şey bir zaman sonra sen zannetmeye başlıyorsun.
Çok doğru bir şey söyledim biliyor musun?
İnsanlar sana bunu diye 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 sen zannediyorsun ki ben e, kraliçeyim.
Evet.
Bu yüzden de her yerde kraliçe gibi davranmaya başlıyorsun. E, ama bu biraz hem kültür hem de müzik tarzı ile ilgili bir şey.
Bak daha devamlı okumadım. Kadın diyor ki aynı senin söylediğini söylüyor.
Öyle mi?
Çok ilgi bekledi.
E, bekler.
Herkes etrafında per...
Öyle alıştırıldı.
Aa evet.
Öyle alıştırıldı. Ama bütün ona, ona, ona özgü bir şey değil. Popstarlara böyle bir ihtimam var abi. Nedense. Yani ötekilerde sanki hani sokak çocuğu, kötü anlamda söylemiyorum ama o kültür başka, bu kültür başka.
Çok doğru. Güzel bir analiz. Hı hı.
Evet, ondan olsa gerek belki de.
Evet klibi sevdik, bize geçti.
Geçti, geçti, geçti. Hayırlı olsun ikiliye.
Hayırlı olsun.